Ayıcığı yap mesela şimdi. Ben de ördeği yaptım. Ördek de çok güzel oldu ama. Güzel görüntü oluyor mu? Başka
Neresi olabilir?
Orası yatak.
Yatak odası.
Çok eğilme istersen. Heh, tamam. Güzel.
Gülce, öne arkaya sağa sola doğru gelmeye çalış. Heh. Dikkat et. Tekrar gel.
Otizm yaşamın ilk yıllarında ortaya çıkan nörogelişimsel bir bozukluktur. Belirtileri göz temasından kaçınma, ismine tepki vermeme, akranlarıyla iletişim kurmama, tek başına kalmaya sevme, oyun oynamada akranlarıyla iletişime girmeyi tercih etmezler. Rutinlerinden hoşlanırlar, değişikliklere tepki verirler. Davranışlarda kanat çırpma, sallanma, dönme, bazı çocuklarımızda koku hassasiyeti, tat hassasiyeti şeklinde karşımıza çıkar belirtileri. Otizm geçen sene 54 çocukta bir karşımıza çıkarken bu sene 44 çocukta bir olarak karşımıza çıkıyor. Bu oran gittikçe düşüyor. Tahmin ediyoruz ki önümüzdeki yıllarda daha da düşerek devam edecek. Erken çocukluk dönemlerinde 0-1 yaş dönemlerinde aslında bazı belirtileri oluyor otizmin ama aileler bu noktada biraz daha beklemeyi tercih ediyorlar. Özellikle çocuklarında konuşma ortaya çıkmadığı 2 yaş sonrasında aileler bir müdahaleye ve bir uzmana gitmeyi tercih ediyorlar. Ama atladıkları bir nokta var. Erken müdahale çok önemli. Erken müdahale, yoğun özel eğitim desteğiyle çocukların yaşıtlarına ulaşması, onlarla aynı seviyeye gelme olasılığı daha yüksektir. Süre gecikirse, örnek vermek gerekirse bu 2 yaş, 3 yaş, 4 yaş şeklinde devam ederse çocuğun yaşıtlarına ulaşma hızı, seviyesi birazcık daha azalıyor. Ailelere çocuklarının gelişim alanlarının herhangi bir tanesinde bir farklılık gördüklerinde mutlaka bir uzmanla görüşmelerini tavsiye ediyoruz. Yoğun bir eğitim sürecini, özel eğitim sürecini, bunların hepsini çok iyi araştırmalarını tavsiye ediyoruz. Genellikle karşımıza çıkan bir problemi internete arayıp internetle çözüm bulmaya çalışıyoruz. Bu herkesin genelde yaptığı bir yanlış. Çocuğumda bir farklılık var, ben bunu internete yazıyorum, okuyorum. Bu noktada çözüme ulaşamıyoruz. Çünkü çok farklı sonuçlar çıkartıyor, bizi çok farklı yerlere yönlendiriyor. Bu noktada bir uzman görüşü, bir uzman desteği çok çok önemli. Çocuğumuzun herhangi bir gelişim alanında herhangi bir farklılık gördüğümüz zaman bir uzman görüşü mutlaka almamız gerekiyor. Başvurmamız lazım.
Aynı olan tabloyu bul.
Evet. Şimdi buradaki tabloya bakacağız. Bak burada sarı ok var. Sarı ok ne demek? Sarı düğme demek. Bu şeklin aynısını
Ay.
Bir, tamam.
Var. Peki.